Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber gene C S G O oynuyoruz. Şu an bir kamera açısını ayarlayayım. Bakayım. Ne güzel. Evet, başlıyoruz arkadaşlar. Kanala abone olun. Like atın videoya. Bakın arkadaşlar, çok uğraşıyorum cidden, editlemesi falanı filanı şalanı yalanı. <laughs>
Tak yanı.
O nasıl sesti arkadaşlar öyle? Arkadaşlar kim açtı onu? Ananı satito, ananı satito, ananı satito, ananı satito.
Satito ne ya?
Tamam hadi uyu bu. Ah, vuruldum. Allah Allah, görmedik seni canım kardeş. Senin, senin kokun başka.
Benim gibi hastaysa yiyorum.
İsmi bitmiş. Kime bulaşıyorsun lan, köpeğe mi? <laughs> Ti. Arkadaşlar bu arada size bir anımı, anımı anlatacağım. Yağdan, bildiğiniz sıvı yağdan soğuma anımı anlatacağım şimdi size. Bir gün ben işte hasta olmuşum. Yağ yemem lazım. Ama yedirttiremiyorlar abi. Yağı sevmiyorum. Anneannem ayağımdan tutmuş. Sonra dedemi de çağırmış. İlk dedem de ağzımı açtırtmış. Sonra kollarımı tutmuş hareket etmesin diye. Anneannem yağı ağzıma boşaltır boşaltmaz ben o yağı püskürttüm direkt arkadaşlar. Dedemin üstü başı hep yağ, yağ oldu. Yağı ben hayatımda hiç sevmem. Yani yüz milyon dolar verin yine de yemem. Cidden bu arada yemem. Geyik olsun diye değil.
Uydurma.
Yani burada yemin edebilirim. Hatta yemin ederim. Yağı o kadar sevmiyorum yani. Bak ben çıktım ya, bir tane adam çıkar direkt zaten buradan. Ah! Ah adamım.
Hmm.
Bu arada arkadaşlar bir tane Oğuz diye biri var yanımda. Yüzünü göstermeyeceğim ama sesini duyabilirsiniz arada bir.
Yasin boş yapma şunu.
Tamam ya. Ne dedik? Neyse arkadaşlar. Al, al Allah'ım.
Üf, üf.
Arkadaşlar şimdi size yorumlarda yazmanızı istediğim bir şey rica edeceğim. Oyun oynamayı mı seviyorsunuz yoksa ders çalışmayı mı? Benim kararım şu: oyun oynamayı. Arkadaş hoca bir ödev veriyor. Hoca bir ödev veriyor. Öyle bir ödev veriyor ki. Buradaki terörist gibi aynı.
Üf.
Aa, Deadpool. Birisi nice sight atıyor ama anlayamıyorum. Sri Lanka. Sri Lanka. Sri Lanka. Onu satayım. Onu satayım. Geber, geber, geber. Ah, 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 ah. Ay adam öldü. Aman. Aa! Aa! Lan adam orada mıymış?
Oy.
Bu tur bitince arkadaşlar ikinci maça geçmeyeceğim. Çünkü ikinci bölüme kalacak. Eğer bu videoya tam tamına beş like gelirse ikinci bölümünü çekebilirim. Çekerim hatta. Ama beş like gelmesi lazım. Yoksa çekmem. Ona göre ha. Beğenenler, bu seriyi beğenenler yapıştırıyorsunuz like'ları. Warband'da çekebilirim bir tane daha oyun. Bu da eski tarihi bir oyun. Tarih şey, şeyli bir oyun. Onu da isterseniz çekebilirim. Warband istiyorsanız yorumlarda yazın ama bu seriyi istiyorsanız tam tamına beş like gel gelsin.
Ne?
Abanın like'lara. Ah be. Evet arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Like atın. beş like dediğimi unutmayın. Anladınız mı? Hadi görüşürüz.